Anne solaryum randevum var. Hadi.
Çok üzülüyorum ben bu kıza. Cem'in yeni sevgilisinden sonrasında böyle güzellik derdine düştü. Birisi söylese şuna ya, senin için güzel, senin ahlakın güzel dese keşke.
Çocuklar bugün saat öğlen 12 falan gibi ben Melek'in evine gittim. Kapıyı çal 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 duvar. Açan falan yok. Sonunda kapıyı açtı. Yüzünde dantelli bir yastık izi. Sağ tarafında böyle. Vallahi danteldeki gül var ya aynen öyle yüzüne çıkmış yani.
Ya o kadar yorgundum ki ağzım yüzüm bir tarafa kaymıştı.
Ne demek ağzım yüzüm bir tarafa kaymıştı? Yani o yüzündeki çiçek deseni hariç o kadar güzeldin ki. Ben senin gibi doğal güzel görmedim vallahi.
Ya teşekkür ederim.
Ya ben de çok kıskanırım böyle kadınları ya. Ben var ya sabah kalkınca bembeyaz olurum, kağıt gibi.
Ya kağıt ne demek Allah aşkına yani? <laughs> Biz Aslı'nın sabahki hallerini de biliyoruz, amanın yani. <laughs>
Merhaba.
Ne haber, iyisin?
İyiyim. Yanmışsın. Ben? Yok.
Nasıl yok? Yani şimdi senin normal halini bilmesek tamam da yani. <laughs> Yanmışsın bayağı.
Aa, yok ben evet, evden buraya yürüdüm. Sokakta öyle güneşte biraz yanmış olabilirim. Benim tenimde kendinden doğal bir bronzluk var.
Senin.
Evet Yaprak. Benim masamda kim çalıştı ya? Buranın düzeni değişmiş.
Pamuk Prenses.
Ha?
Bu ofiste geceleri esrarengiz şeyler oluyor Aslı.
Ah Aslıcığım, nasılsın?
Hoş geldiniz, iyiyim siz?
Ben binanın önünden geçerken Cem'e bir uğrayayım dedim. <laughs> Sizin mahkeme işleri bitti ya. Çok iyiyim, çok çok.
Oh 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 oh.
Ah ne diyelim şekerim, hayırlı olsun. <laughs> Sen Melek'le tanıştın değil mi?
Tanıştım, tanıştım, tanıştım.
Ya iyi ki uğradım, ben de tanımış oldum. Çok sevdim, çok çok.
Sağ olun efendim.
Melekciğim, bir akşam Cem'le bana yemeğe gelin olmaz mı?
Ay, çok sevinirim efendim.
Ay şunun güzelliğine bakın ayol. Biblo gibi maşallah. Teninden ışık çıkıyor sanki. <laughs>
Evet, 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 evet.
Ah, ah saçı ayrı güzel, endamı ayrı güzel. Güzel mi güzel.
Kesinlikle.
Teşekkür ederim efendim.
Ay, ay gülünce de yüzünde güller açıyor.
Yok onlar yastık iziymiş.
Efendim?
<laughs> Yok bir şey yok. <laughs>
Sen nasılsın Aslıcığım? Bir yorgunluk var yüzünde.
Benim mi?
Sanki gözlerinin feri kaçmış gibi. Ayol rengin de kara sarı senin.
Ay solaryuma girmiş ondan.
Aa, öyle mi?
Girmedik dedik ya be. Aa!
Aa, sinirlerin de bozuk ayol. Vah vah vah.
Ne ilgisi var ya? Ben sadece kendime daha iyi bakmaya çalışıyorum.
Melek'le rekabet söz konusu değil mi yani?
Ne rekabeti Yaprakçığım, ne ilgisi var? <laughs> Yani bence Melek iyi oldu. İyi oldu, iyi oldu. Cem için mutluyum. Cem mutluysa ben de mutluyum.
Nasıl mutlu olmasın? Kız çok güzel. Ay afet, afet. O nasıl ten öyle ya?
Ay iyi be, anladık be. Aa, evet, rekabet var. Bu ofiste güzellikle ilgili haksız rekabet var.
Haksız rekabet mi?
Tabii. Bence bütün gün saçıyla, başıyla, yüzüyle, gözüyle bir bilmem ne uğraşıyor o kız. Bir de bana sorarsanız yüzünde ufak tefek estetikler de var. Ayrıca bütün gününü solaryumda geçirdiğine de eminim. Bir de bir şey söyleyeceğim. Kusura bakmayın ama o kıyafetleri ben de giysem bana da herkes döner bakar yani.
Planın ne şekerim?
Standartlar yükseldiyse ben de uymasını bilirim. Hayatımın hiçbir döneminde rekabetten kaçmadım. Spor, diyet, solaryum, cilt bakımı, kıyafet, bütün kozları kullanmayı ben de bilirim. Bir de yarın bir estetik cerrahla randevum var.
Estetik cerrah mı?
Evet. Savaş başladıysa her tür silah kullanılır Fatoş.
Yemek çok güzeldi ama değil mi? Ama sen pek bir şey yemedin de.
Rejimdeyim ben. Bir şey soracağım Osman ya. Sen bir zamanlar bana dudağını kalınlaştır demiştin değil mi?
Ben? Ha hatırlıyorum öyle bir şey ama laf olsun diye söylemiştim. Bundan sonra ne zaman görüşüyoruz?
Peki. Şimdi tut ki mesela burnumu kaldırttım. Sence dudaklarım da otomatik olarak kalkar mı? Hani böyle burnumu kaldırınca şimdi şu da böyle biraz şöyle olur mu?
Otomatik olarak.
Ha. Peki seni burnun mu daha çok rahatsız ediyor, gıdığın mı?
Hiçbir canım, bence hepsi çok güzel. Zaten bir insanın kendi karakteristik yüzü...
Ya Osman ya sen de bir adam gibi cevap vermiyorsun ama insana ya. Hadi iyi akşamlar. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ne oluyor lan? Aa.
Sizce benim yüzümdeki en büyük kusur ne?
İşte o suratındaki beyaz şey işte.
Ya baba ya.
Ha, onu demedi mi?
Ay bu kadar takma kızım kendine. İyisin, güzelsin.
Ay burası havasız mı ne? Ay. <laughs> Bahar geldi de biliyorsunuz. Çiçekler açtı. Gündüz vakti koştur koştur koştur. İnsan bunalıma giriyor yani. Onun için biraz yürüyüşe çıkayım diyorum. Öylesine. Bir şey yok yani. Spontan ya.
Bu kadar açıklama yaptığınıza göre o esrarengiz gece gezmelerinizden birini daha yapacaksınız Burhan Bey.
Ay üstüme sağlık. Ne alakası var Makbule ya? Ne alakası var? Ben sadece yürüyüşe çıkıyorum. Esrarengiz ne demek ya? Esra kim, rengiz kim?
<laughs> Ya o kadar rahatım ki ya şu an. Espri bile yapabiliyorum konuyla <laughs> alakalı. Hadi kalın sağlıcakla. Anam! Diyorum bu kim ya? Kızım iliklerime kadar ürperdin. Kimsin sen ya?
Ay benim Burhan Bey.
Öf. Ya bu da güzellik derdine düştü ha. İnsan neyi eksikse ona özeni. Ödüm patladı ya. Biri yüz yapsam iyi olacak. Hadi görüşürüz.
Nereye gitti ayol? Sevgilisi mi var?
Kız sen birine benzemişsin.
Ay meleğe benzemiş kıyafetleri falan.
Ne yapıyorsun Sazan? Dalgamızı geçecektik azıcık.
Melek mi? Ne alaka ya?
Ya Aslı senin kendi tarzın var ya. Niye böyle şeyler yapıyorsun ki?
Ya <laughs> ben değişiklik yapamaz mıyım tarzımda Yaprak ya? İşte yaza girerken biraz daha bakımlı olmaya çalışıyorum. Ayrıca da bu elbiselerle takıların da tekeli melekte değil yani. Allah Allah. Zaten doktora sinirlendim, üstüme gelmeyin ya.
Hangi doktora sinirlendin?
Ya estetik cerraha. Adama diyorum ki derhal dudağımı şişir diyorum. Yok diyor, bence siz diyor bir dönem geçiriyorsunuz diyor. Psikolojik sebeplerden şu anda diyor acele etmeyin, yüzünüzle gözünüzle oynatmayın diyor. Bak doktora bak ya. Ben de dedim ki siz dedim ne biçim Hipokrat yemin ettiniz doktor bey dedim. Böyle doktorluk olur mu dedim. Dudağımı şişirin, burnumu kırın, kaşımı kaldırın dedim. Ben öyle istiyorum dedim ya. Sinirlendim, vurdum kapıyı çıktım. Çekmecemden peruk çıktı ya, iyi mi?
Aa, ya nasıl bir sapıklık dönüyor burada geceleri ya?
Bunu bu gece anlayacağız bebeğim. Burhan'ın karanlık dünyasına gireceğiz.
Yok artık.
Bu ne ya? Çakma melek olmuşsun.
Çakma melek mi? <laughs> Ne ilgisi var ya?
Aynaya bakar gibi.
Demek ki o kadar da atla deve değil yani. Bir yanıklık, bir peruk tamam oluyor. <laughs>
Ama Luna Park'taki aynalardan.
<laughs> Şaka yapıyoruz Aslı'cığım, alınmıyorsun değil mi?
Yo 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 yo.
Yani ben kafanda peruk olduğu için öyle söyledim. Kırmadım değil mi?
Yo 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 yo.
Bu doktor iyi mi diyorsun şekerim?
Evet evet, mucize yaratıyor dediler. Ucubelerden Angelina Jolie yapıyor dediler.
Vay be! İyi iyi. Oh olsun o Tanrıverdi'ye. Daha da güzelleşeyim de burnu sürtülsün. Görsün bakalım elli mi yaman, bey mi yaman.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Ha, burun.
Yok ben o kadar ha burun <laughs> gibi düşünmüyorum da. Ben daha çok biraz hani dudak dolgunlaştırma.
Gıdınız da var sizin.
Ama gıdım bana şirin geliyor yani.
Alında da kırışıklıklar var, onları biraz dolduracağız.
Anlamda mı? Hadi ya.
Tabii tabii, göz altları da feci.
Feci.
Ağız kenarları da sarkmış.
Ne zaman sarkmış ya?
Şöyle göstereyim. Şimdi burna rinoplasti uygulayacağız. Göz altlarına botoks yapacağız. Dudak çevresini dolgunlaştıracağız. Alın kırışıklıklarını gidereceğiz. Gıdıya liposuction uygulayacağız. Bir de diz kapaklarından bir parça alacağız.
Ay dizimde ne var ya?
Ne diz kapağı ayol. Yani kusura bakmayın doktor bey ama Aslı'nın öyle çok fazla bir şeye ihtiyacı yok. Yani olsa olsa birazcık dudak dolgusu olabilir.
Sizin de mesela gözaltı torbalarınızı alabiliriz. Şu burun çevresini doldurabiliriz.
Ama...
Göz kenarlarına botoks uygulayabiliriz. Ağız kenarlarınızı dolgunlaştırıyoruz. Göğsünüzü biraz yukarıya alıyoruz. Bir de bel bölgesine liposuction uyguluyoruz. Disler...
Bırak, bırak, bırak! Ay ne yapıyorsun ya?
Bir dakika affedersiniz. Fatoş buraya göz kenarı çizgileri için geldi. Siz ne yaptınız ya?
Ben sizin kusurlarınızı söylüyorum.
Hadi ya. Ne kusuru ya? Bu kadın sokakta yürürken herkes böyle dönüp bakıyor yani.
Ay bu kız da manken gibi. Nesini beğenmediniz?
Benim burnum da bence gayet karakteristik ayrıca.
Tabii canım. Kaş, göz, boy, poz.
Evet şekerim sen de öyle. Ya bu kadının böyle suratına bakalım böyle diye çenesi düşüyor bütün adamların.
Ay biz çok güzel kadınlarız.
Evet ya şahaneyiz. Herkes bayılıyor bize.
Ay estetiğe falan da ihtiyacımız yok yani.
Tabii ya ben ne olacak bir dudağımın çevresinde bir kalem çekerim bitti gitti.
Aman ben de geceleri iyi uyurum, oldu bitti.
Siz koptunuz gittiniz ya.
Ama sizin burnunuz bana bakıyor ya.
Canım da. Yürü.
Çık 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 çık.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.